Birds chirp as I slurp my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks in the world.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir seriye başlayalım dedim. Bu serinin adı Savunmasız Köy. Ee, beş altı saat oldu açalı. Benim de aklıma video çekimi de izleyin geldi. Hemen kaynaktan dikelim şunları. Ve sizlerin karşısında biraz savaş yapalım. Bekleyin. Şunların bitmesini bekleyin. Altına çok ihtiyacımız olmayacak. Klan kalesini yükseltmek için. Bir de şunu yükseltmek için arkadaşlar olacak. Orada kamplarımızı basalım. İksirli olan köylüye daha çok dalmayı düşünüyorum. İki savaş yapıp zaten bölümümüzü sonlandırırız. beş bin iksir süper. Klan kalesine bakalım bir şey çıkacak mı? Süper çıkmadı. Oo, dokuz seviye klanmış. Girdi. Şuradan bırakalım şunları. Baban inşallah görmez. Yok, yok artık. Bütün köyü topladık zaten. Buradan da abi şu altın alalım hadi. Altın çok gerek yok. Köy binasını bir şey yükseltmek için sadece altın gerekli. Hmm. Şunu da alalım. Bitireceğim savaşı. Tamam. Çok kasmaya gerek yok zaten. Diğer ordu geldi. Buraya da bir ordu daha katalım. üç savaş yaparız hadi. İkinci savaşımıza girelim. Bu arada diğer bölümde ne yapalım ne edelim diye yorumlar yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı dikkate alarak ben de onları yapacağım. Bu arada sesimde biraz sorun varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hastayım. Sesim kötü geliyorsa. Hadi be kardeşim, hadi be. Arkadaşlar ben güzel köy bulayım. Tekrardan karşınızda olacağım. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Bir köy atladım, direkt bu köy geldi. Süper. Keşke durdurmasaydım. Bir köy atladım, direkt bu köy geldi. Süper. Şuradan, şuradan. Köy binasını alsınlar bari. Köy binasından bayağı bir çıkacak gibi duruyor.
Süper, altı bin vardı, dört bin bıraktık. Küçük küçük ganimetler almaya şey yapacağız aslında. Şu top ölse var ya. Arkadaşlar bu arada topluyorum da pek şey yapmayın. Ya altın almayın abi ya. O iksir macerası. Güzel. Köy binasını aldık, çıkalım. dört bin sekiz yüz yetmiş altı iksir aldık. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar ben diğer hesabıma geçeyim. Oradan da bir saldırı yaparız. Diğer hesabıma geçtikten sonra karşınızda olacağım. Arkadaşlar tekrardan geldim. Bu da benim asıl hesabım. Burada da bir savaş yaparız. Ama önce bir orduma gitmem lazım. Hemen bağış yapalım. Burada öfke atalım ya. Hadi hadi. Şu en son bağış istemiştim. Balon atmışlar abi. Sihirbaz ve okçu atın demiş. Balon atmış ya. Ne kadar saygısızsın. Anlamıyorum ki. Birazcık büyü getirelim. Arkadaşlar duvar yıkıcı. Bir tane daha okçu. Arkadaşlar bu ordu olsun, taş olsaydı hemen sonlandırırdım da. Bu ordumuz olsun, tekrardan karşınızda olacağım. Arkadaşlar bu kadarcık da bekleyelim ya sizlerin karşısında. Arkadaşlar bu arada yani bulunduğum klan bu. Benim klanım değil de. iki bin üç yüz kupa istiyor. Ben ama bin yedi yüz kupayken girdim bu klana. Arkadaşlar bakın. Şu an burada bekleyeyim. Hmm. Klan kodunu görüyorsunuz şu anda. Hashtag sekiz sıfır R dokuz L L L L seksen dokuz. Bu klana gelip bu klana gelirsiniz işte. Ne diyeyim. Yalnızca davetli iki bin üç yüz kupa istiyor. Klan kurumu Türkiye zaten. Kurt Vadisi yazıp bu klana gelin arkadaşlar. Bakın klandayken bana istek geliyor. Bu klanda gitmeyi düşünüyorum da. Gitsem mi gitmesem mi kararsız kaldım. Bu klan eski klanım. Tekrar atmışlar davet. Kaç dakikası kalmış? iki dakikası bekleyelim daha. Abi yirmi altı dev nedir ya? Tövbe tövbe.
Arkadaşlar bu klan bu arada çok bağışçı. Bakın at atlarını görüyorsunuz. beş balon. Bize klan savaşlarında da çok iyi bağış yapıyorlar. Baksanıza hepsini Ercan Bağ arkadaşımız doldurmuş. altı seviye ejder, altı seviye, yedi seviye balon. Bakın arkadaşlar, böyle klan yoktur bence ya. Vuracağınız bir klan yoktur. Böyle klan bulursunuz. iki dakika durursunuz, direkt atarlar zaten. Ama bu klan atmaz işte. Neredeyse bir aydır bu klandayım. Atmadılar. Attıklarını da görmedim yani. Kimseyi de böyle boş yere atmıyorlar. Ancak küfredenleri falan atıyorlar. Onu da yazayım video diye. Sonra video selam kurulayım kardeşlerim yazdım. Vay tamam. Güzel klandaymış. Var ya bu klan güzelmiş. Herkes bu klan. Bağış da var. Son bir okçu dört saniyesi kaldı. Arkadaşlar ben güzel bir köy bulayım. Karşınızda olacağım. Arkadaşlar üç yüz bin iksire bin kare iksirlik süper bir köy buldum. Bu köyde almazsam olmaz. Bu klan kalesinden hiçbir çıkmadı. Balon vardı değil mi? Hemen bas şunları. Lan oğlum. Var da ne işe yarıyor o? Binaya. Hızlı oyun oynuyor ya. Acıyorum böyle oynayanlara. Böyle çıkıyorum açıyorum. Niye oraya gidiyorum? Hadi bakalım. Ya onu o görür ya. Tamam. Biraz iksir kasalım. Ya bas şunu hızlan bari. Barbar kral ya. Sırf iksirini almak için dokuz seviye köy binasına gelmek benim saçma olmuş. Arkadaşlar. Sakın böyle yapmayın ya. Böyle yap böyle yapanları görünce deli oluyorum.
Yıldız alamadık ama her şeyini aldık. Her şey demişim, hiçbir şey alamamışım. Arkadaşlar, ee, bu bölümlük bana bu kadar. Sizlerin köylerini incelememi istiyorsanız bu videonun alttaki yorumlar kısmına kendi şey kodunuzu atıp işte profildeki şuradaki kodu atıp isminizin altında yazan kodu atıp belki sizin şeyinizi, şeyinizi inceleyebilirim köyünüzü. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoya like, like atmayı unutmayın. Bay bay.